Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Maral Atmaca'nın imzasına gidiyoruz ama bu sefer tekim. Fatma, önceki Loren'in imzasına beraber gittiğim arkadaşım köyde. O yüzden ben tek gidiyorum. Ya annem olacak yanımda ama olsun. Sancaktepe'de, İstanbul'da imza olacak. Şimdi makyaj yapacağım, çıkacağım. Onun vlogunu çekeceğim size. Saçımı böyle yaptım. Şu an AVM'deyim. Anne. Bekliyoruz şu anda. Biz kaçta kalktık? 8'de uyandık.
7.30.
7.30-8 gibi kalktık. Ben bu arada ilk defa bir imza günü için bu kadar erken kalktım. Ama en öndeyim. Bu sefer 4-5 saat beklemeyeceğim. Sadece imzanın olmasını beklemem gerekiyor. Neredeyse önümde en fazla 5 kişi falan var. 4-5 kişi, yani en önlerdeyim. Şu an bekliyorum. Hazırlanırken hiçbir şey çekemedim. Annem şahit.
20 lira.
Hazırlanırken hiçbir şey çekemedim. Çünkü lens takıyorum ya ben. Lens asla gözüme oturmadı. Onunla uğraş derken bileklik Bileklik Pandora takmadım, kolye takmadım, küpe takmadım.
Bir de erken çıkmamız gerekiyordu.
Bir kere rujumu pankart yaptım, pankartı <laughs> yine evde unuttum. Evet, geçen Loris Siman imzasında da pankartı Akbil'le orada olacağımız zaman büfeye kenara koydum ve orada unuttum. Şimdi de halının altına düzleşsin diye koyup unuttum. Şu an videoyu editliyorum ve pankart göstermek istedim. Böyle bir pankart yapmıştım. Çok tatlı olmuştu bu arada aslında. Buraya Ukde ile Eflah'ı koymuştum. Buraya da sana söz acaba seni hiç unutmayacağım yazmıştım. Ama bunu tabii ki de almayı unuttum. Hatta buraya Maral imzasını atmasını isteyecektim ve onu duvarıma asacaktım. Ama unutkan Ada bunu da unuttu. Şimdi siz videoya devam. Neredeyse bir yarım saat çok bekliyoruz hala. En öndeyim bu arada, biraz daha göstereyim etrafı. Lütfen şuradan gelir. Masa burası, biz en öndeyiz. Sanırım gelmiş. Onu bekliyorum. <laughs> Ayakta bekliyoruz. Görmedim geldiğini.
İsim neydi?
Ada.
Şu ikisini imzalıyorum Adacığım.
Tamam.
Nasıl buldun peki kitapları?
Not bırakırsan sevinirim bir de ya. Çok beğendim. Hepsini çok seviyorum ya.
Sevindim. Peki okudun mu Ada Yaralı Sarı'da?
Hepsini okudum ama favorim Öyle Bir Uğradım ya.
Onu da okudun.
Sonunu da çok hak ettiğini düşünüyorum ben yani. Seviyorum.
Bence de yani okey, o son dışında yani mutlu bir son gitmez diye düşünüyorum ben.
Bence de. Mutlu son yakışmaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bazı kurgular var mesela.
Evet.
Yani şey değil, der ki yani bu şekilde bitirmiyor ama öyle bir uğradım adı üstünde zaten öyle bir uğraması lazımdı.
Evet. Bu arada TikTok'ta 16.000 takipçim var benim.
Öyle mi?
Evet, içerik üretiyorum da Saka ve Sanrı ya da Sarkaç için böyle bilgi verebilir misin biraz?
Aşkım spoiler vermiyorum artık.
Spoiler değil de biraz bilgi ya da Sarkaç'ın ne zaman kitap olacağıyla ilgili.
Sarkaç şu an için değil. Saka ve Sanrı çıkardıktan sonra bakacağız Sarkaç içinde. Zaten 15 Ağustos'ta yeni bölümde geliyor. Hepiniz çok seviliyorsunuz.
Değil mi? Sen? Sen sonra kal aşkım lütfen. Hayır, kendin olmak. Tamamdır, teşekkürler. Hayır, hepsini imzalıyorum adacığım. Nasıl buldun peki kitabı? Çantalar bu tarafta. Mı adayı? Bence de yani. Yani şey değil, belki yani bu şekilde bitirme zaten.
Şöyle geçebilir miyim?
Tamam, teşekkürler.
Biraz sağlanacak.
Zaten 15 Ağustos'ta yeni bölümde geliyor. Hepiniz çok seviyorum.
Çok önde değiliz. 50 falan var, 50-70'i. Geldin mi gününe? İyiyim. Sağ ol. Ha, galiba.
Çok tatlı.
Evet, biz şu an çıktık, yemeğimi de yapıp ondan sonra çekiyorum. Sıra şurada. Şuraya. Burada Maral var. Devam ediyor. Bayağı sıra var ya. Ben vallahi işimi bitirdim, rahatım ben. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve dönüyorum. Son kez biraz daha konuşayım, sonra kapanışı yapıyorum. Yani sıra çok beklemedim. Benim önümde 5 kişi vardı bu arada. Hani şıp diye geçti. Ve ben ilk defa bir yazarın yanında bu kadar kaldım bu arada. Normalde benim kalma sürem max 20-30 saniye. Ay yüzüm. 20-30 saniye falan kalıyorum ben. Ama Maral'de 1,5 dakika kalmışım. Çünkü arkadaşlar hep böyle oluyor. Bu size tüyodur. Bir imza gününde öndeyseniz avantajlısınız. Yani bekleme açısından değil. Bir kere zaten imza ve yazarın yanında durup ona bir şeyler sorabilme açısından da avantajlı oluyorsunuz. Çünkü sona kalanlar artık hadi gidin de şey olun gibi bir algı oluştuğu için sona kaldığınızda hemen sizi gönderme çabasına giriyorlar. O yüzden ben sevmiyorum.
Yetiştiremeyecekleri için hızlandırıyorlar.
Yetişmeyeceği için de mesela kitap sınırını düşürüyorlar. Telefon sokamazsınız falan demeye başlıyorlar en sonunda. <clears throat> Öyle oluyor. Yani erkenden gitmek, en önde olamasanız bile önünüzde 10-15 kişi olması yeterli oluyor.
Gerçekten ama yani sona sonda olmamla başta olmam arasında dağlar kadar fark vardı.
İki arkadaş edindim ben.
Onu söylemek istedim yani. Ve yazar da gerçekten kaç kere söyledim. Çok samimi buldum yani. Maral'ı ilk defa gördüm. Bu arada evet, şimdi göstereceğim. Böyle bir şey yapma kararı aldım. Bu arada buraya tek başıma geldim bugün çünkü benim Maral okuyan arkadaşım yok başka. Bu arada öyle bir uğradım ve Yaralı Sarı imzalattım. İki kitap sınırı olduğu için birini imzalayamadı. Bunu o kızlardan gördüm. Çok hoşuma gitti. Dedim neden ben de yapmayayım. Sonuçta kutulu setten çıkan 1 trilyon defterim var. Artık onu değerlendiremediğim için ve kullanmaya da kıyamadığım için şöyle bir karar aldım. Bir tane defteri seçip imza defterimi yapacağım. Bu mesela Maral'ın ilk adaya sevgiler yazarak imzasını atmış. Bunu mesela defterime yapıştıracağım. O kız, bir tane kız vardı yanımda. Onun mesela defteri doluydu. Çok beğendim hatta yani. Çünkü böyle gitmiş gitmiş biriktirmiş hepsini, çok hoş duruyordu. Ben de dedim ki yapmaya başlayayım bari. O yüzden Maral'le başladım yapmaya. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.